Tuncay KAPTAN deyip girince sınava geç kalanlar videolarından zevk almadığımı fark ettim. Çok bir insanlar çok eğleniyor. Bilmiyorum ya, sınava geç kalma videoları beni yormaya başladı ya. Sınava geç kalma videoları bence ne bileyim. Neden? Ne bileyim, birileri üzülüyor sonuçta ya. Nasıl zevk alırsın ki? Biraz korkunç oluyor, anladın mı? Hani korkunç hissediyorsun. Çünkü bir yere geç kalabilirsin sonuçta. Hiç belli olmaz. Hani dipte bir hikaye vardır. Kim zevk alıyor mu? Oğlum sen deli misin amına koyayım?
Zepo alt çizgi WP diyor ki böyle sınavın amınık.
Twitter'ın %80'i çok eğleniyor. Twitter'ın %80'i çok eğleniyor geç kalınma videolarından. Twitter'da sadece geç kalınma videosu paylaşıyordu sabah. Ya bazıları komik gerçi. Bir tane mesela çok, bir tanesi çok garip. Adam sınava bir dakika geç kaldım. Alınmadım. Seçim sandığına bir dakika geç kalsam oy vermeme izin verirlerdi. Devletten tanıdığımız yok ki girelim. ÖSYM belgesini yakmış. Ne diyorsun amına koyayım? Amına koduma bir tinerini çekmeseydin de sabah. Yarım saat erken gitseydin yani <laughs> okula. O komikti ya. O komikti bak, o komikti. Ona gülerim işte. O komikti. Bazıları komik ya. Bazı bir tane de şey komikmiş lan, ben de gülmüşüm sabah, Allah kahretsin. Bazıları çok üzücü oluyor. Bazıları çok bir tane çocuk gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş falan sürekli. Kimlikle girilmeyeceğini bilmiyormuş falan. Yani erken gidersin abi. Biri de kapıyı vuruyordu kadın. 10-15 çeyrek geçe başlıyor yazmıyor mu sınav diyor.
Abla sınav 15 geçe başlamıyor mu? Tamam, kapılar 10'da kapandı da 15 geçe yazıyor yani benim kağıdımda.
Abla sen ne düşündün amına koyayım? 20 dakika reklamlar olur ilk. Patlamış mısır almam. Öyle girerim diye düşündü herhalde. Reklamları izlemeyeyim ben.
Tuge Official diyor ki abi Valorant oynar mısın?
Tabii. Oynamam yok. Hayatta oynamam. Öyle bir herhalde mantık var, bilmiyorum. Ya bir de ya da bizim düşündüğümüz kadar önemsemiyor insanlar sınavı. Bilmiyorum. Bazı insanlar siklemez ya. Bizim sınıfta ehliyetle gelen vardı. Girebildim mi peki ehliyetle? Hiç bu ehliyetle gelinir lan aslında. Ececi Queen. Bu arada bugün planımız şu: Reddit yapacağız. Evim Şahenk yapacağız.